Merhaba arkadaşlar. Sesbilgisi soru yirmi dört. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde kökte ünlü değişimi veya dudak ünsüzlerinin benzeşmesi yaşanmamıştır? Burada bahsedilen ses olayları neydi? Önce bir ona bakalım. Kökte ünlü değişimi aslında çok kolay çünkü sadece iki tane örneği var. Bana ve sana sözcükleri. Bu sözcüklerin kökü ben ve sendir. Fakat üzerine ismin e hali geldiğinde bene, sene demiyoruz. Bana, sana biçimine dönüşüyor. Diğeri dudak ünsüzlerinin benzeşmesi. Eğer M ve B harfleri yan yanaysa dudak ünsüzlerinin benzeşmesi var diyoruz. Pembe, sümbül, cambaz sözcüklerinde olduğu gibi. Bunlar önceden pembe, sümbül, cambaz biçimindeymiş. Yani N ve B yan yanaymış. Fakat B bir dudak ünsüzü, kendisinden önce gelen N harfini de yine bir dudak ünsüzü olan M'ye dönüştürüyor. O yüzden buna dudak ünsüzlerinin benzeşmesi diyorum. Tekrar ediyorum, oldukça kolay. Eğer M'yi ve B'yi yan yana görürseniz bilin ki orada dudak ünsüzlerinin benzeşmesi ses olayı var. Tekrar soruya döndük, seçenekleri okuyorum. A. Ya dışındasındır çemberin ya da içinde yer alacaksın. B. Bana anlattığın masallar gerçek olur mu dersin. C. Anneannem tüm bu börekleri sana yapmıştı. D. Korkularının kaynağını çocukluğunda aramalısın. E. Bir zambağın güzelliği vardı onun beyaz teninde. Soruyu çözmek için yarım dakika süreniz başladı. Süremiz doldu. Şimdi inceleyelim. A seçeneğinde çember derken M ve B harfleri yan yana geldiği için dudak ünsüzlerinin benzeşmesi var. B'de bana sözcüğü az önce söylediğim gibi kökte ünlü değişimi. C'de sana sözcüğü derken kökte ünlü değişimi var. E'de zambak derken M ve B harfleri yan yana gelmiş. Burada yine dudak ünsüzlerinin benzeşmesi söz konusu. D seçeneğinde bunlardan herhangi biri yok. O yüzden cevabımız buydu. Doğru bulanları tebrik ederim. Her gün bir soru için de kanalıma abone olursanız sevinirim.